Aç gözünü. Aç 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 aç. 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 Aç.
Şimdi oraya gittim. Gözüm görmesi için kataraktan ameliyat yattık. Ama benim gözümü kör etti, beni oradan çıkardı. Ben eve geldim, eve yolladı beni. Evden sonra kötü oldum. Gözüm alerji almış. Ondan sonra gittim tekrar fakülteye gittim. Fakültede ben on dört gün yattım. Dedi doktor ki senin gözün çok büyük darbe almış, enfeksiyon kapmış. Buna zaman lazım. Şimdi ben gözüm iyi olacak diye gittim, kör oldum çıktım. Ee, Sağlık Bakanlığı'na, e, Trabzon İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne, herkese ayrıyetten savcılığa suç duyurusunda bulundum. Vekaletimi avukata verdim. Bunlarla biz yandık başkaları yanmasın diye ben böyle bir program yapmaya karar verdim. Devam edeyim.
Şimdi özel hastaneye gitmemizin nedeni daha çok e, ilgi gösterilmesi, kısa sürede verim alınması. Zaten katarakt ameliyatı dünyanın en basit, en kolay ameliyatlarından. Ama e, biz özel hastanede bildiğiniz yıkıma uğradık. Yani göz tamamen kaybedildi. Şu an görmüyor. Görme olasılığı da çok küçük bir ihtimal. Aynı zamanda babamın gözünden alınan kültür e, Trabzon'da bir devlet hastanesine işlenmek üzere gönderiliyor. Ve gönderildiği hastanede de babamın üzerinden giriş yapılmıyor. Farklı bir kişi üzerinden giriş yapılıyor. Orada da büyük bir usulsüzlük var. Belgeyi almaya gittiğimizde belgenin olmadığını, hatta görevli doktorun orada panik olduğu, beni şimdi şikayet ederler, işte arada kaldığını ve bunun üzerinden nasıl geleceğini bize dile getirerek zaten yapmış olduğu hareketlerden dolayı usulsüz bir durum olduğunu anladık.
Ben gözümü görmesi için gittim öyle daha beter kör olup çıktık.
Biz bu olayın takipçisiyiz. Aynı zamanda hem özel hastane ile ilgili hem de devlet hastanesi ile ilgili kim usulsüzlük yaptıysa bununla ilgili hem idari soruşturması var hem de e, savcılıkla ilgili de savcılığa da suç duyurusunda bulunduk. Olayın takipçisi olacağız.
Bunlar bizim yetiştiğimiz mandalina.
Tabii abi, görünen taraf.
Bunu ayarlayacağım işte.
Bunları da ellan kestim getirdim bak. Aha. Ama gözüm
Yani ama iktidara sallamıyor.
Varım da yayına.
Yani tamam da iktidara sallamıyorum ki.
Var.
He. Ama devlet hastanesi olduğu için çok.
beş yüz kırk iki, beş yüz yetmiş iki. Ha tamam, özür dilerim. sıfır altı altı.